Altın Çarşı, üretici ve kuyumcu arasındaki alışverişi kolaylaştıran güvenli ticaret merkezidir. Siz bir mücevher üreticisisiniz. Tek yapmanız gereken Altın Çarşı'ya üye olmak. Size özel firma kodu, kullanıcı adı ve şifrenizle kapalı devre sistemimize girersiniz. Birkaç adımda ürünlerinizi ekler, detaylı bilgilerini girer ve ürün fotoğraflarını eklersiniz. Siz ürünlerinizi girdiğiniz anda operatörümüze bilgi gelir. Operatörümüz ürün bilgilerini kontrol eder ve eksik yoksa onaylar. Onaylandığı anda ürünleriniz Altın Çarşı mağazanızda satışa çıkar. Ve sistemdeki tüm kuyumculara anında bilgi gider. Kuyumcudan gelen bildirime tıklar, mağazanıza girer, eklediğiniz ürünleri inceler, seçtiği ürünleri tabloya atar ve onaylar. Operatörümüze sipariş bilgisi gelir. Sipariş detayını ve ödemeyi kontrol eder, onaylar. Onayladığı anda size sipariş bilgisi gelir. Ürünler stoğunuzdaysa hemen, yoksa ürettikten sonra siparişi hazırlar ve Altın Çarşı'ya teslim edersiniz. Teslim ettiğiniz ürünlerin kalite kontrolü yapılır. Kusursuz ürünler onaylanır ve sertifikalandırılır. Ödemeniz hesabınıza geçer. Ürünleriniz paketlenir ve güvenli kargoya teslim edilir. Güvenli kargo ürünlerinizi kuyumculara teslim ettiği anda hem size hem de Altın Çarşı'ya bilgi ulaşır. Modellerinizi Altın Çarşı mağazanıza girin, Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden on binlerce kuyumcu ürünlerinizi anında incelesin, doğrudan ve peşin satın alsın.